Merhabalar.
Selamlar.
Ya ya koyacaksın onu, onu koy, onu koy.
Merhaba Tuğyan Can Bey, nasılsınız?
Merhabalar Tuğçe Hanım, sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. İlk bölümümüzü çekmiştik. Çok talep aldık.
Evet.
Devamı istendi bizden. Devam ettirmek istiyoruz bu seriyi. Part biri çektik. Şu an Part ikideyiz. Şimdi şöyle birkaç tane sorum olacak size. Birinci sorumuz şu şekilde. Gayrimenkul yatırımı için arsanız, arsa, arsa mı yoksa gayrimenkul yatırımı için arsa mı yoksa konut mu mantıklı?
Yani kısa vadede kira getirisi için konut daire ama tabii uzun süreli yatırım, uzun sürede güzel gelişim sağlayacak olan imarsız arsalar ve imarlı arsalar uzun vadede size en çok kazandıracak arsalar.
Burada yani böyle dikkat, en dikkat edebileceğimiz bir şey var mı arsa konusunda?
Yani arsalarda evet imara yakın olup olmadığı veya imarın gerçekten resmi olarak alınması, belediye tarafından alınan şifayen bilgi olarak resmi bir kayıt olması.
Yani biz kendimiz belediyeden bilgileri alabiliyoruz yani.
Evet, mülk sahibi alabilir.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İkinci sorumuz şu şekilde. Yabancıya konut satışı hala serbest.
Yabancı konut satışı hala serbest ama tabii bazı özel bölgeler, yani askeri alanlara yakın bölgelerde maalesef satışlar artık olmuyor. Ama onun dışındaki bölgelerde hala yabancı satış resmi olarak serbest.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Son soru geliyor. Ev kiralaması yaparken depozito ne kadar ödenir? Genelde bu değişkenlik gösteriyor.
Evet, değişkenlik gösteriyor ve herkes de bunu çok merak ediyor. Ne kadar alınır?
Yani sonuçta bu bir para çıkacağı için
Evet, doğru. Yani bu resmi olarak Türk Borçlar Kanunu'na göre en fazla üç kira depozito alınabiliyor.
merak.
Yani bunun üstüne çıkmak yasal değil. İsterseniz altına, dövize bağlayabilirsiniz. Orası ayrı bir şey ama yine iş sürece döndüğü zaman, mahkeme sürecine döndüğü zaman her ne alınırsa alınsın depozitoda bu Türk lirasına çevrilir. O yüzden Türk lirasıyla almak en doğrusu bu.
En fazla üç kira bedeli yani.
Evet, yani bu depozitoyu da bankaya karşılıklı iki tarafta gidip bir bankaya hesabına yerleşti. Bu güncel faizle olur. Çıktığı zaman da hem kiracı parasını verdiği depozitonun değerini korumuş olur.
Hı hı.
Mülk sahibi de herhangi bir problem yaşamadan kiracısına teslim etmiş olur depozitosu.
Teşekkürler Tuğyan Can Bey. Üç tane sorumuzu cevapladınız. Bir sonraki turda farklı sorularla buluşmak üzere. İsterseniz şöyle yapalım.
Nasıl?
Birazcık değiştirelim.
Olur.
Sizin paylaşımınızın altına yorumlar yapılsın. Soru cevap yapalım sizle birlikte.
O zaman şunu söyleyelim izleyicilerimize, merak ettiğiniz bir soru varsa gayrimenkulle ilgili yorumlara yazarsanız bir dahaki partta biz de cevaplayalım.
Aynen.
İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.